Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çelik kapı boyama çalışması yapacağız. Şimdi bildiğiniz gibi evimin her yeri beyazlı oldu. Kapılarım beyaz, işte e, borularım beyaz, tavanlarım zaten beyaz. Her şeyim beyazlı oldu. Ve iş siyahı olacak mutfak dolaplarımda. O yüzden kapımı da neden evime uymasın ki diye boyamak istedim. Ki şöyle yaklaştığımda daha önceki boyaların şeyleri var, izleri var, görüyorsunuz. Oo, şurada bir yağ tabakası var. Şöyle şöyle deformeleri görüyorsunuz. Kollarını altın yıldız yapacağım İnşallah. Ama öncesinde ne yapmalıyım? Kapımı tertemiz silmeliyim. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci katını atıyoruz. Ee, çelik yerleri görüyorsunuz. İlk katta böyle tutmuştuk. Üzerinden normalde ben yirmi dört saat öneriyorum biliyorsunuz ama e, çalkıt boyada üç saat dört saat de yeterli oluyor diye eşim de bir heveslendi, heyecanlandı. Ee, üzerinden kaç, yaklaşık sekiz saat geçti. İkinci katını atıyoruz. Artık yarın sabah da üçüncü katını atarız. Ee, dördüncü katı yer mi bilmem. Aşkım yer mi sence?
Dört isteyecek.
Hmm. Eşim dört de isteyecek diyor. Boyayı biraz bol kullanırsan dört istemez. Bir de fırçayı düz tut. Heh. Hayır düz.
Düz tuttun mu işte böyle oluyor.
Heh öyle. Heh. İşte fırçayı bol al ama. Boyayı bol al. Vernik yaparken yaptığın gibi.
Bir daha akında yaparım.
Evet. Zaten bir kat daha dediğim gibi isteyecek ama kapımız çok güzel olacak. Göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, iki kat boyamızı attık. Kahverengi bir kapı olduğu için tabii ki yine dalgalanmalar oldu mu? Oldu bakın. Işığı kapatır mısın? Bakın ton farkları var yine. Biz ne istiyoruz? Daha net bembeyaz bir görüntü istiyoruz. Bak şu yukarıları unutma lütfen. Oraları böyle üstten üstten sürttüm. Daha net bir görüntü istediğimiz için kaçıncı kata atıyoruz?
Üç.
üç mü dört mü?
Üçüncü kat.
Aşkım dört.
Sen üçe attın ya.
Evet, ben sabah üçe attım. Dördüncü kata atıyoruz <laughs> arkadaşlar. Ee, ama tabii bekleme süresi çok e, multisurface gibi uzun olmadığı için sıkıntı yok. Aradan altı saat geçtikten sonra ki en az yedi saat falan oldu. Dördüncü kata atabiliriz. Başlayalım.
Ve artık bu son yani. Bir daha da atmayız. Şu köşedeki dalgalanmayı da. Bir de bende şey var biraz böyle, hani simetri hastası değilim tabii de.
Şimdi tamam mı?
Tamam. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru da bir indir. Oradaki dalgalı görüntü olmasın. Bembeyaz çok güzel bir kapı oldu. Zaten dış taraftan da gösteririz. Zaten öncesi sonrası fotoğrafta zaten mutlaka göreceksiniz. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Bir yandan boyuyor. Zaten boyadıkça farkını görüyorsunuz.
Evet sevgili takipçilerimiz, e, biz çelik kapımızı beş kat boya attık. Şu anda vernikleme işlemini yapıyoruz. Biz e, bir kat vernik attık. Şu anda ikinci katındayız. İkinci katı da vernik atmaya başladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani kapımızı e, vernikleme işlemiyle artık e, muhtemelen bu ikinci kat vernikle tamamlamış olacağız. E, gördüğünüz gibi şu anda kapımızın üst tarafında inşallah yazısını da e, yazdık. Şöyle diğer yerlerini uzaktan çekeyim.